Furkan Hoca ile birlikte hemen hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? Denememize başlayalım. Denememizi satın almak isteyenler için de ayrıca açıklamalar kısmına linki ekleyeceğim. Sınava biliyorsunuz ki yaklaşık 70 gün kaldı. Bunları çözerseniz arkadaşlar inşallah sizin işinize çokça yarayacaktır diyelim ve hemen ilk sorumuza bakalım. Sorumuz ne diyor? Birazcık yaklaştıralım. Ne diyor sorumuz? Yukarıdaki tabloda yer alan tarihe yardımcı bilim ile açıklaması verilen çalışma alanı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diye sorumuzu yöneltmişiz. Bakalım eşleştirmeler nelermiş? Şöyle eşleştirelim. Paleografi yazı bilimi. Evet arkadaşlar, yazı bilimidir. Bu bilgimiz doğru. Filoloji dil bilimi. Bu da doğru. Nümizmatik para bilimidir. Nümizmatiğin diğer adını belki duymamışsınızdır ama yine de aklınızın bir köşesinde olsun. Meskukattır diğer adı nümizmatiğin. Para bilimidir. Doğru. Epigrafya kültür bilimi mi? Hayır. Epigrafya neydi? Gençler kitabe bilimiydi. Kitabe bilimidir. Kültür bilimi neydi peki? Kültür bilimi ise etnografyaydı. Etnografyaydı. Burada cevabımız epigrafya olmuş olacak. Arkeolojide kazı bilimidir. Geldik ikinci soruya. Paragrafta söz edilen Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Şanyu Tan hünvanını kullanmıştır. 26 Türk boyunu bir bayrak altına toplamıştır. Orduyu onlu sisteme uygun olarak teşkilatlandırmıştır. Çin'i vergiye bağlamıştır. Bu paragrafta verilen bilgiler hangi Türk hükümdarına aittir? Tabii ki de Metehan'a aittir sevgili gençler. Cevabımız burada C şıkkı olmuş oldu. Şanyu Tan hünvanını arkadaşlar Teoman da kullanıyor ama burada verilen bilgiler ışığında cevabımız kime çıkıyor? Metehan'a çıkmış oluyor. Geldik üçüncü soruya. Hz. Muhammed dönemi siyasi olayları ile sonuçları eşleştirildiğinde hangileri doğrudur demişiz. Bedir Savaşı İslam ganimet hukuku şekillenmiştir. Bedir Savaşı da doğru mu? Evet doğrudur. Hatırlayın 5'te 4'ü 5'te 4'ü arkadaşlar savaşa katılanlara, 5'te 1'i ise kime verilecekti? Kime kalacaktı daha doğrusu? Devletin hazinesine kalacaktı. Bedir Savaşı'yla İslam ganimet hukuku şekillenmiştir ve Müslümanların da ilk galibiyetidir Bedir Savaşı. Ve Bedir Savaşı'nı hatırlayınız. Birçok esir alınıyordu. Bu esirler ya fidye karşılığı serbest kalacaktı ya da 10 Müslümana okuma yazma öğretilmesi şartıyla serbest kalacaktı. Bedir Savaşı bizler için önemlidir. Uhud Savaşı, Hazreti Hamza burada şehit ediliyor. Kim tarafından şehit ediliyor? Vahşi tarafından şehit ediliyor. Daha sonra Vahşi Her ne kadar Müslüman olsa da arkadaşlar Hz. Muhammed fazla yanında istemeyecektir Vahşi'yi. Çünkü Hz. Hamza yani amcası şehit ediliyor Uhud Savaşı'nda. Uhud Savaşı önemlidir. Biliyorsunuz ki Hz. Muhammed'in sözü vardı. Yani kuşların bizim ölülerimizi yediğini görseniz dahi Uhud tepesini terk etmeyiniz şeklinde bir sözü vardı ama okçular maalesef terk ediyor ve Halid bin Velid'in ordusu da dağın arkasından dolanıp Müslümanlar iki adeta ateş arasında kalacaktı. Bu bilgimize doğru. Hendek Savaşı Müslümanların son savunma savaşıdır. Burada Selman-ı Farisi'nin bir savaş taktiğidir Hendek kazma ve Müslümanlar da son savunma savaşını yapacaktır Hendek Savaşı ile birlikte. Burada cevabımız hepsi olmuş oldu. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü sorumuz ne diyor bakalım. Yukarıdaki verilen boşluğa aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi getirilmelidir? Sevgili gençler unutmayınız, ösym artık son yıllarda üst üste kuruluş döneminden sorular sormaya başladı. O yüzden hem kuruluş dönemi hem yükselme dönemindeki padişahlara lütfen ama lütfen dikkat ediniz. Bakalım sorumuz ne diyor bize? Kantakuzen Bizans Devleti'nde yaşanan taht kavgalarında nokta noktadan ya da den yardım alarak hükümdar olmuş ve bunun karşılığında Çimpe Kalesi'ni Osmanlı Devleti'ne vermiştir ki Çimpe Kalesi'ni Osmanlı aldıktan sonra Rumeli'ye geçişte ne elde etti? Bir üs elde etti Osmanlı Devleti. Kimin zamanında peki bu? Tabii ki de Orhan Bey zamanında yaşanacaktır. Orhan Bey yardım ediyor Kantakuzen'e ve Çimpe Kalesi'ni bize hediye ediyor Kantakuzen. Geldik 5'e. 1683-1699 yılları arasındaki Kutsal İttifak Savaşlarından sonra imzalanan Karlofça Antlaşması'nı imzalayan devletler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sormuşuz. Sevgili arkadaşlar, bu Kutsal İttifak Savaşlarından sonra 1699 yılında Karlofça Antlaşması imzalanıyor. Bir de bir sene sonra 1700 İstanbul Antlaşması imzalanacak. Şimdi soruyu buna göre yapacağız. 1699 tarihinde bir Osmanlı Devleti zaten var. Avusturya vardır, Lehistan vardır, Venedik vardır. Karlofça imzalayanlar arasında ama iki devlet yoktur. Birisi Rusya, birisi Malta'dır. Rusya ile zaten bir sene sonra 1700 İstanbul Antlaşması'nı imzalayacağız. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Önemli bir sorudur. Dikkat etmemiz gerekiyor. Malta ile de hiçbir anlaşma imzalamayacağız. Geldik bir diğer sorumuza.
Bakalım ne diyor sorumuz. Yukarıdaki verilen boşluğa sırasıyla aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangileri getirilmelidir diye sormuşuz. Bakıldığı zaman Osmanlı Devleti'nde ilk geçici elçilik nokta nokta döneminde, ilk daim elçilik ise nokta nokta döneminde açılmıştır. İlk geçici elçilik biliyorsunuz ki Lale Devri'nde açılmıştır. Lale Devri'nin padişahı, hükümdarı kimdir? 3. Ahmet'tir. Arkadaşlar 3. Ahmet'tir. Burada D şıkkı, B şıkkı gitti. Kaldı A, C ve E şıkları. Peki ilk daimi elçilik ne zaman açıldı? İlk daimi elçilik ise 3. Selim döneminde nereye açılacaktır? Londra'ya açılmış olacaktır. Ve ilk gönderilen elçi de kimdir sevgili arkadaşlar? Yusuf Agah Efendi'dir. Cevabımız A şıkkı oldu. Geldik bir diğer soruya. Mustafa Kemal'in askeri hayatı ile görevi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? ÖSYM taktı arkadaşlar Mustafa Kemal'in bu görevlerine. Biliyorsunuz ki en son Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı başladığı sıradaki görevini sormuştu. Sofya Ateşi militeriydi başladığı sırada. O yüzden Mustafa Kemal'in askeri hayatındaki görevlerini bilelim. Bizim için önem arz ediyor. Baktığımız zaman 31 Mart vakasında kol ağasıdır arkadaşlar. Bu bilgimiz doğrudur. Çanakkale cephesinde 19. Tümen Komutanı'dır. Benim beklediğim sorudur bu. Bu da doğru. Kafkas cephesinde 16. Tümen Komutanı'dır. Suriye Filistin cephesinde 7. Ordu Komutanı'dır Mustafa Kemal. Ama 2. İnönü Savaşı'nda Mustafa Kemal herhangi bir görevi yok. Askerlik olarak. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki başkomutanlığı Sakarya Savaşı'nda ne yapacaktır? Alacaktır. Yani Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra Sakarya'dan önce Mustafa Kemal başkomutan olacaktır. Başkomutan olarak yönettiği savaşlar Sakarya ve Büyük Taarruz'dur. Sevgili arkadaşlar, cevabımız burada 2. İnönü Savaşı olmuş oldu. Geldik bir diğer soruya. Son Osmanlı Mebusan Meclisi seçimlerinde Mustafa Kemal aşağıdaki illerin hangisinden milletvekili seçilmiştir diye sorduk. Özellikle sizden şu ikisini ayırt etmenizi isteyeceğim. Son Osmanlı Mebusan Meclisi mi diyor bize arkadaşlar, ya da 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi mi diyor. Eğer bu ikisini ayırt edersek soruyu kolayca yaparız. Şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal'in milletvekili seçildiği il Erzurum'dur. Erzurum'dur. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ise Ankara'dır. Bu iki bilgiye lütfen dikkat ediniz. Sınav esnasında size son Osmanlı Mebusan Meclisi mi demiş, 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi mi demiş. Buna lütfen dikkat ediniz. Burada biz neyi sormuşuz? Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ni sormuşuz. Cevabımız da Erzurum olacaktır. Geldik bir diğer soruya.
Büyük taarruz öncesi savaşın komuta kadrosu ile görevleri eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bakalım. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'dır sevgili arkadaşlar. Doğru mu? Bu bilgimiz doğrudur. Büyük taarruz öncesi. Genelkurmay Başkanımız Fevzi Çakmak'tır. Çok çok önemsiyorum. Her an net bir bilgi sorusu sorabilir böyle. Büyük taarruz öncesi Genelkurmay Başkanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorabilir. A şıkkına da İsmet İnönü yatar. Öğrencilerin %90'ı İsmet İnönü'yü işaretler. Aman dikkat. Büyük taarruz öncesi Fevzi Çakmak'tır Genelkurmay Başkanımız. Batı Cephesi Komutanı da İsmet İnönü'dür. Burada cevabımız 1, 2 ve 3 olmuş olacaktır. Hepsi doğrudur. Geldik son soruya denememizin, 5. denememizin. 3 Mart 1924 tarihinde halifeliğin kaldırıldığı gün gelişmelerinden hangileri yaşanmıştır diye sormuşuz. Şer'iye ve Evkaf vekaleti kaldırılıyor, yerine Diyanet İşleri ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırılıp yerine Genelkurmay Başkanlığı kurulmuştur. Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılmıştır. Arkadaşlar, Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılması kararlaştırılmıştır. Halifeliğin kaldırıldığı gün ki şu son madde ösym 2021 sınavında sormuştu. O yüzden dikkat etmenizi istiyorum yine. Şöyle sormuştu. Halifeliğin şöyle sormuştu. Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılmasının kararlaştırılması hangi gelişme sonucunda olmuştur diye sordu. A şıkkına saltanatın kaldırılmasını verdi. Öğrenciler şöyle düşündü. Saltanatın kaldırıldığında Vahdettin yurt dışına gönderildi. Öğrenci şöyle düşündü. O zaman Osmanlı Hanedanı da yurt dışına çıkarıldı gibi bir algı oluştu. Hayır. Halifeliğin kaldırıldığı gün Osmanlı Hanedanı yurt dışına çıkarılmıştır. Bu bilgiye lütfen dikkat ediniz. Evet, bu sorumuzla birlikte arkadaşlar denememizi bitirdik. 5. denememizi. Bir sonraki denememize görüşmek dileğiyle. Dediğimiz gibi kitabımızı açıklama kısmına ekleyeceğiz linkini. Sınavdan önce mutlaka ama mutlaka çözünüz. Başucu kaynağınız olacaktır. Emin olun. İnşallah buralardan sorularda yakalamış olacağız gerçek sınavda. Diyelim, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.